Merhabalar, Meclis Genel Kurulu'nda tansiyon öyle bir yükseldi ki neredeyse yine yumruklaşmaya kadar gidecekti. CHP Malatya milletvekillerinden Veli Ağbaba kürsüye çıktı ve konuşması sırasında AKP'liler kendisine laf attı ve gerisinde birbirlerine akıllı ol, sen bana lan diyemezsin, şerefsiz herif gibi kelimeler sarf etti.
Değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben önce Malatya ve deprem bölgesiyle ilgili THP çalışanlarıyla ilgili birkaç söz söylemek istiyorum. Bu insanlar depremin en yoğun günlerinde çadırlarda, konteynerlarda çeşitli hizmetler verdiler. Ancak hala kadro alabilmiş değiller. Asgari ücretle geçimini sürdürmeye çalışıyorlar. Toplam 58 bin insan var. Bunun 6.686'sı Malatya'da çalışıyor. Maalesef bunlarla ilgili aylardan beri bir kadro bekliyorlar. Kadro verilmediği gibi 22 Mayıs'ta da işlerinin sonlandıracağı söyleniyor. Bu insanlar bu iş bittikten sonra başka işte çalışamıyorlar. THP'nin Türkiye'nin gündemine gelmesini önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bu insanların emekleri çok. Bu insanlar asgari ücretle çalışıyorlar ve maalesef hala bunlarla ilgili bir gelişme yok. Bunu dikkatlerinize sunmak istiyorum. Yine değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ben deprem bölgesi milletvekiliyim. Maalesef 6 Şubat büyük depreminden 15 ay geçti. 15 aydır depremin yaralarını maalesef sarabilmiş değil. Hatta hiç mesafe kat edebilmiş değiliz. Malatya'da hala binalar yapılabilmiş değil. Bakın değerli arkadaşlar, Çevre Bakanı her ay evleri teslim etmeye devam edeceğiz diyor. Üçüncü kura çekilmedi bile. 103 bin ev yapılması planlanan Malatya'da 7 bin ev teslim edilmiş. AKP'nin Malatya konut başarısı %7 seviyesinde, her 100 kişiden 93'ü hala ev beklemeye devam ediyor. Bu beklenen, bu teslim edilen konutlarla ilgili işte felaket. Kurada evleri çıkan depremzedeler maalesef evlerine yerleşemiyor. Altyapı sorunu devam eden TOKİ konutlarında oturmak zaten mucize. Konut yapılmış, altyapı yok, çocuk parkı yok, camisi yok, kültür merkezi yok, sağlık ocağı yok, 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 yok. Dört duvar teslim edilmiş, maalesef hala insanlar o evlerde oturulamıyor. Eğer televizyonlarda o kura çekimini izliyorsanız bilin ki bunun tamamı yalan, hiç kimse evinde oturabiliyor değil. Bir başka keşke gelsen bir deprem bölgesini görsen de insanların bir yüzüne baksan. Gel. Gel bir Malatya'ya gel gör nasıl bir rezil yönetim gösterdiğinizi göresiniz. Bakın bir örnek vereceğim size. Değerli arkadaşlar, arada uğra, arada sen de uğra, arada sen de uğra. Arada bir deprem bölgesini gelin görün. Ayağınız bir çamura bassın da vekil olduğunuzu anlayayım ben size. Selam verdiğiniz yok, selam. Deprem döneminde birinizi yolda görmedim. Bir de utanmadan laf atıyorsun şimdi bana. Utanmaz.
Bakın ben deprem anlatıyorum. Vicdansızlar. Ben Malatya'nın yaşadığı sorunları anlatıyorum. Yalansa gel Malatya'ya, çık sokağa. Bakın değerli arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde bakan geldi. Plan üzerinde çalışıyorlar. Malatya'nın merkezinde iki cami var. Biri Teze Cami, biri Söğütlü Cami. Bakan bakıyor, 15 aydır plan yapıyorlar. Bakıyorlar cami yok, cami. Nerede? Onların da haberi yok. Ya vicdansızlar. Gezdiler gezdiler, camiye yer beğenmeye çalışıyorlar. Bakın burada uyarıyorum. Kimi siyasiler, kimi güçlüler, AKP yakınların rezerv alanında evleri yıkılmıyor. Onları rezil edeceğim. Rezil edeceğim, onları uyarıyorum. Bir tane fakir fukaraya haksızlık yapılırsa bilin ki Veli Ağbaba Cumhuriyet Halk Partisi onun yanında olacak. Sizin gibi tuzu kuruların, milletvekillerin, zenginlerin yanında olmayacak. Cami ne oldu biliyor musunuz? Söğütlü cami yok. 15 ay sonra ortada plan diye bir şey olmadı, ortaya çıktı. Maalesef şu yönetimin haline bakın. Değerli arkadaşlar, bir rezerv alan var, rezerv alan. 15 ay geçmiş, rezerv alanı Ankara'da çiziyorlar. Malatyalı mimarın haberi yok, mühendisin haberi yok, belediyenin haberi yok, belediye meclisinin haberi yok. Rezerv alanda ne olacağı belli değil. Siyasetçilerin sağlam işleri yıkılmıyor. Fakir fukara sağlam işleri yıkılıyor. Bu da sizin yarattığınız bir düzen. Sizin yakanızdan tutacağım. Gel utanmasan biraz gel utanman varsa, biraz utanman varsa gel Malatya'ya gidelim, Malatya'ya. Hodri meydan, hodri meydan. Gel Malatya'ya gidelim. Değerli arkadaşlar, bir halt yaptıkları yok. Anca beni yalanlıyorlar. Beni yalanlıyorlar. Malatya yıkılmış, yerle bir olmuş. İlçesi yok. Bir halt yaptığın yok. Laf atmaktan başka bir halt yaptığın yok. Anca milletvekillerinin zenginlere yandaşlık yap. Anca onların ne yapayım?
Sayın Ağbaba, Sayın Ağbaba genel kurula. Genel kurula lütfen.
Ne yapayım? Ben doğruları söylüyorum.
Genel kurula lütfen.
Malatya dinliyor beni. Malatya dinliyor beni. Bak, yerinde dönüşüm var, yerinde dönüşüm. Ne oldu biliyor musunuz yerinde dönüşümde? Atılan bir adım yok. Atılan bir adım yok. Başka bir de beylerin başkanları birbirlerine laf atıyorlar. Başkanın biri diyor ki
Tamamlayın Sayın Ağbaba.
yeni seçilen 17 milyar borcum var. Öbürü diyor ki 3,5 milyar borcum var. Hele hele kim yalan bilmiyoruz. Hele hele bunlar propaganda yapıyordu, bu yalancılar var ya. Veli Ağbaba gelince, belediye başkanı olunca belediye işçilerin ekmeğiyle oynayacak.
Sayın Ağbaba lütfen genel kurula hitap edin. Sayın Ağbaba.
Bürokratlar değiştirecek. Ya sanki Yunanistan'dan almışlar gibi belediyeyi, belediyedeki personeli darmadağın ettiler. Ne daire başkanı kaldı, ne çalışan kaldı. Çaycıya karışıyor, çaycıya.
Bunların seçtiği yönetim çaycıyı değiştiriyorlar. Utanmadan bir de konuşuyor. Bir başka bir şey. Malatya Adliye Binası. Malatya Adliye Binası 8 yerde hizmet vermeye devam ediyor. Hala adliye binamız yapılabilmiş değil. Sen okumaya devam et. Sen gel Malatya milletvekillerin gel. Sen anlamazsın.
Sayın Ağbaba, lütfen genel kurulu hitap edin.
Sen anlamazsın. Sen bilmezsin işleri.
Sayın Ağbaba, lütfen genel kurulu hitap edin.
Sen bilmezsin. Sen bilmezsin. Bir halt bildiğin yok. Elazığ'ı bilmiyorsun sen.
Sayın Ağbaba, lütfen genel kurulu hitap edin.
Bir bildiğin yok. Bir bildiğin yok.
Genel kurulu hitap edin.
Bir şey bildiğin yok. Laf atma.
Selamlayın lütfen.
Zenginlere şey yaparsın. Bak. Şuraya bak da bir utan. Utanman varsa. Ne diyor? Kamuda diyor. Kamuda diyor mülakatı kaldıracağım diyor. Bak bak mülakatı kaldıracağım diyor. Şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu? Utanmazlar. Bana laf atan utanmazlar.
Sayın Ağbaba, lütfen temiz bir dille konuşun.
Bana laf atan utanmazlar. Bak kardeş.
Sayın Ağbaba, sizi lütfen temiz bir dile davet ediyorum.
Bak kardeş. Bu Veli Ağbaba'yı var ya. Veli Ağbaba'yı laf atmakla susturamazsınız. Veli Ağbaba kim biliyor musun? İsmet İnönü'nün hemşerisi. Turgut Özal'ın hemşerisi. Hamidoğlu'nun hemşerisi. Ben korkar mıyım sizden? Benim laf atarak susturacak mısın sen? Çıktığınız yaptığınız bütün rezillikleri ortaya koymaya devam edeceğim. Ben senin gibi bazı rantçıların vekili değilim.
Sayın Ağbaba, genel kurulu hitap edin lütfen.
Ben halkın vekiliyim. Ben fakir fukaranın vekiliyim. Ben senin gibi zenginlerin yandaşı değilim.
Sayın Ağbaba, lütfen genel kurulu hitap edin.
Onlara peşetecilik yapmıyorum. Utanmazlar. Malatya deprem yerle bir etmiş. Utanmadan laf atıyorsun bana.
Ya bir de şöyle bir şey var. Ya bence AKP'li milletvekilleri özellikle muhalefetin yani deprem bölgelerindeki milletvekilleri konuşurken hiç laf atmasın. Depremde neler yaşandığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Hani birazcık da hassasiyetler var burada. Yani gerçekten muhalefetin milletvekilleri halkla beraber ağladıklarını gördük. Ya o acıları tekrar tekrar tabii yani hatırlatmakta fayda var ama yani hepimizin bildiği gerçekler. Anlatmak istediğim özellikle muhalefet milletvekilleri depremle ilgili konuşurken hassasiyetleri ve duyguları tavan yapmış durumda. Haliyle laf atınca AKP iktidarları, AKP milletvekilleri yani bu kadar öfkelerini kontrol edememelerini ben normal karşılıyorum. Özellikle de mecliste.
Buyurun Sayın Usta.
Sayacaksın. Tuzu kuru. Utanmazlık yapıyorsun.
Sayın Başkanım, söylenenlerin doğru olmadığını çok iyi biliyoruz da özellikle bu temiz dille ilgili olarak bu temiz dil iç tüzüğün bir kurulu. Sen bir halt bilmezsin, utanmazsın. Ya bu kelimeler bir milletvekilinin ağzından bir başka milletvekiline, ben bir grup başkan vekiliyim ve grubumun vekiline, grubuma bunu Başkanım, başkanım bir sakin olun.
Arkadaşlar, sayın milletvekilleri lütfen.
Yapıyorsun şu anda.
Sayın milletvekili, grup başkan vekiliniz
Başkanım sakin.
Sen beni korkutacaksın ya.
cevap veriyor lütfen.
Bir kürsüde bir millet.
Sen kim? Senin lafından ben korkar mıyım?
Sayın milletvekilleri, grup başkan vekili konuşuyor lütfen.
Korkar mıyım ben?
Sayın milletvekilleri, bir
Sana diyorum, ona demiyorum.
Ejder Bey bir saniye.
grup başkan vekili konuşuyor lütfen.
Sana diyorum, sana. Sana diyorum. Malatya depremle ilgili laf atıyorsan, Malatya deprem yok diyorsan, utanmazsın, büyüsün. Arın yok senin. Utanmaz.
İftiralarla sen
Utanmaz. Malatya depremle yerine bir istiyorum.
Sayın milletvekilleri, sayın milletvekilleri. Buyurun Sayın Usta. Sayın milletvekilleri, grup başkan vekiline söz verdim lütfen.
Eline gel yapacağım.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Senden büyüğü yok.
Ve zannedersem Veli Ağbaba'yı dışarı davet etmek zorunda kalacağız.
Yiyeceksin, ben yiyeceğim onu.
Hepimize arkadaşlar.
Lan sensin.
Arkadaşlar.
Lan sen lansın.
Arkadaşlar bir dinler misiniz?
Diyemez sana kimse.
Bir dinler.
Ona kimse lan diye.
Sayın milletvekilleri, sayın grup başkan vekili lütfen milletvekilleri arkadaşlar uyarır mısınız lütfen?
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım. Veli Ağbaba'nın söylediklerinin doğru olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Şov yapmayı çok iyi bilen birisi ama utanmaz, rantçı, bir halt bilmezsin dediği için kendisine genel
Akıllı ol. Akıllı ol. Hakaret akıllı ol. Akıllı ol.
Sayın Ağbaba lütfen.
kuruldan...
Bunlara söyle. Yapılan hakaretlere bak.
Sayın milletvekilleri, grup başkan vekiliniz cevap veriyor lütfen.
Ya arkadaşlar, Adem Bey, Adem Bey.
Lütfen.
Konuşma. Konuşma.
Birleşime 10 dakika ara
Şimdi az önce hassasiyet duygular dedim ama tabii bu sözlerin söyleneceği anlamına gelmiyor. Yani bu sözler de mecliste söylenmemeli diyeceğim de bu memlekette o kadar çok şey yaşandı ki artık mecliste milletvekillerinin birbirlerine lan demesi, şerefsiz herif demesi bizleri hiç mi hiç şaşırtmıyor. Artık yani şaşırmamamıza vesile olanlar utansın diyerek burada noktalıyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.